İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bugün uyanış üzerine konuşmak istedim. Uyanış nedir? Uyanış insanın isteğiyle mi olur? Yoksa bu dürtüsel midir? İçsel bir çekim midir? Uyanış içsel bir çekimdir ve aslında sen istediğini zannedersin. Oysa içindeki Tanrı senden bu oyun alanında uyanmak istemektedir. Hiçbirimiz uyanış için "Aa ben uyanmak istiyorum" diye başlamaz. Kendini bu yola çekilmiş, yolun içinde bulmuş, sonra da uyanmak istediğini zanneder halde kendini bulmuş olur. Uyanmak tamamen içsel bir şeydir. Çünkü Tanrı senden ışımak ve artık bu oyun alanında buranın oyun olduğunun hatırıyla burada yaşamak istemektedir. Bu filmin böyle seyredilmesini istemektedir. O halde zaten uyanış, dürtüsel olarak çekildiğin bu yolda olacak olandır. Fakat bu öyle bir haldir ki, zihin tarafından bu sahiplenildiğinde ve bunu ben istiyorum deyip bunu da tekrar kişiye bağladığında, uyanış özünde kişiden özgürleşmekken kişinin bir hedefi haline gelir. Yine peşinden koşulan bir hedef haline gelir. Bunun maddi dünyada bir başarı elde etmekten farkı kalmamıştır. Çünkü sen de uyanmayı isteyen, uyanma peşinde koşan yeni bir kişi yaratmışsındır. Uyanış elbet olacaktır. Fakat burada yapılacak olan şey bu kişiden, bu peşinde koşma halinden kurtulmaktır. Çünkü uyandığında olacak şey yeni bir şeyin ortaya çıkması olmayacaktır. Zaten olduğunu hatırlamak, yani zaten olduğun şeye uyanmak olacaktır. Uyanınca hayat çok güzel olacak diye düşünülebilir zihinde. Uyanınca her şey değişecek ve hayat benim için çok daha güzel olacak. Bugün çekilen sıkıntılar son bulacak ve belki de zihnin oynadığı oyun, uyanışı hedef bulurken kendi bulunduğu yerden ve şu anından şikayet edip bundan kurtulmak, bundan kaçmak istemektedir ve bunu, bu seni bu sıkıntılara daha çok hapseder, seni bundan daha kurtulanamaz halde bırakır. Çünkü kaçacağın şey yoktur. Gelmen gereken şey zaten şu andır. Ve sen şu andan kaçıp bir geleceği kovaladıkça işte bu uyanışta ertelenir olacaktır. Zaten olacak olanın önüne set çekilmiş olacaktır. Çünkü yine sen bir gelecek, bir geçmiş yaratmışsındır. Yine bir istekler ve beklentiler yaratmışsındır.
Yine kişiyi var etmişsindir. Çünkü bir şeylerin peşinden koşan şey egodur, kişiliktir. Peki uyanış nedir? Kişiden özgürleşmektir. Kişinin esaretinden özgürleşmektir. Kişinin sınırlarından özgürleşmektir. Çünkü tek illüzyon senin bir kişi, senin bir insan olduğun illüzyonudur. Ve uyanış insan penceresinden baktıkça ve bir insan gibi düşündükçe, kişinin sınırlı penceresinden algılamaya çalıştıkça mümkün olmayacaktır. İnsan bazen zihnini bilgilerle doldurur ve bilginin uyanışa sebep olacağını düşünür. Ya da çok bilgili olmanın uyanmış olduğu anlamına geldiğini zanneder. Bilgi elbette uyanışa bir çağrıdır. Fakat uyanışın kendisi değildir. Hatta bilgi bazen öyle bir yük olur ki uyanışının önünde engel olur. Çünkü zihin bütün bu bilgileri klasörleyip entelektüel olarak ben biliyorum demeye başlar. Bunların hepsini entelektüel bir bilgi olarak alır ve ben biliyorum der. Oysa uyanış bilmediğini kabul etmektir. Ve aynı zamanda tüm bilginin kaynağının senin içinde olduğunu ve her şeyi de bildiğini idrak etmektir. Fakat bunun için önce zihin tarafından bilmediğinin, hiçbir şey bilmediğinin kabul edilmesi gerekir. İşte ancak böylesine boş bir zihinde o uyanışın ışığı parlar. Böyle bir zihin kaynağı çekilir. Ve ancak zihin boşsa orada yeni bilgiler doğar. Çünkü tüm bilginin kaynağı senin içindedir. Fakat doldurulmuş bilgiler işte kendi uyanışının önündeki bir engel olacaktır. Bilgili olmak, uyanmış olmak değildir. Uyanmış olmak, basit anlamda tüm bu hayatın bir rüya, bir uyku hali, bir oyun, bir film olduğunu tüm benliğinde, tüm hücrelerinde hissediyor olmak ve bunun senin gerçeğine, bunun senin benliğine dönüşmüş olmasıdır. Burada belki de çok güzel bir hikaye anlatılabilir. Bir okçu ve ustasının hikayesi. Bir okçu vardır ve en iyi okçu olmak istemektedir. Okçulukla ilgili her şeyi öğrenmek ve çok muhteşem bir okçu olmak istemektedir. Ustası bildiği her şeyi öğretir. Ve bir gün gelir, ustası der ki, artık bildiğin her şeyi unutmanın zamanı geldi. Ancak o zaman mükemmel bir okçu olabilirsin.
Uzun zaman geçer, seneler geçer, öğrenci gelir, gider ve hiçbir şey yapmazlar. Ok hakkında hiçbir şey konuşmaz ve hiçbir şey öğrenmez. Bir gün geldiğinde masada ok ve yay görür, ustasına sorar, bunlar ne? Ve o an ustası der ki artık hazırsın. Ok ve yayın bile ne olduğunu unutacak hale geldiysen hazırsın. Bahçeye çıkarlar, kuşlara bakmasını söyler. Hangi kuşa bakarsa, hangisine odağını verirse o kuş düşer der. Ve gerçekten de öyle olur. Ustası da artık sen bir okçusun. Ancak amatörlerin ok ve yaya ihtiyacı olur der. İşte bilgi budur. Elbette bilgi edinilecek, bilgi toplanılacak ve bu bilgi senin uyanışına yol açacaktır. Fakat bunun benliğine dönüşmesi için her şeyin de bırakılması gereken bir an gelecektir. Aksi takdirde tüm bu bilgiler bir yük olacaktır. İşte bu halde kişi uyanmışı oynayabilir. Bu hayat bir rüya, evet biliyorum. Her şey Tanrı, evet biliyorum der. Oysa bunlar onun benliğine işlememiştir. Hala onun zihninde başkaları kavramı vardır. Hala kişiler vardır. Sözlerde her şeyin Tanrı olduğu söylenir. Fakat hala bu algılananın gerçek olduğu zihinde çalışmaktadır. Hala bir teslim yoktur. Hala bir ben, bir de o vardır. Oysa ben yoktur, sen yoktur, o yoktur. Biz olan bir ben vardır. Ve o ben tek hakikattir. O sonsuz aşkın kendisidir. İşte bu sebepten yapılacak tek şey zihni o aşka teslim etmek, korkusuzca o aşk okyanusunda boğulmayı göze almaktır. Ve orada ölen sen olmayacaksındır. Oradan doğan sen olacaksındır. İşte bu halde acaba uyandım mı diye bir hal kalmaz. İşte o halde tüm hayat uyanıklıkla, berraklıkla görünür olur. Ve o halde güzelleşen bir şey olmaz. Zaten her şeyin güzel olduğunu, fakat onunla senin arandaki zihin perdesinin yok olduğunu fark edersin.
Olması gereken zaten hep son derece mükemmelliğinde olmaktadır ve zihin perdesi kalkıp, kişi perdesi kalkıp, senin bütünden ayrı bir kişi olduğun illüzyonu ortadan kalktığında sen olanı görmeye başlarsın. Olanın mükemmelliğine tanık olmaya başlarsın. İşte o halde Tanrı'nın aşkıyla, rehberliğiyle bu hayatı yaşamaya başlarsın. Bu sebepten burada şunu söyleyebilirim ki, uyanmayı bir hedef haline getirmek ancak onu öteleyecek ve ileri itecektir. Yapılacak nedir? Tanrı'nın aşkına tüm odağını vermektir. Belki de yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşındaki Atilla'nın uyanmak gibi hiçbir hedefi olmamıştır. Ama o yaptığı her şeyde Tanrı'yı görmüş ve o aşkı aramıştır. O sevgiyi aramıştır. O kudreti, o gücü içinde hissetmek, onunla yaşamak, onu yaşamak istemiştir. Başka hiçbir arzusu olmamıştır. İşte bugün Atilla'nın burada tüm bu netlikle konuşabilmesinin tek sebebi de budur. Kişinin sahiplendiği hedeflerin peşinden koşması değil, o aşkı tatmaya duyulan arzudur. Bunun dışındaki tüm arzular kişinin arzusu olacaktır. Uyanışın yolunu açan tek şey de Tanrı'ya duyulan aşktır. Ve o senden ayrı değildir, senden başka bir yerde değildir. O tam da şu anda buradadır. Senin bir yerlere gitmeyi bırakmanı beklemektedir. Her bir düşüncenin peşine takılıp bir yerlere gitmeyi bırakmanı beklemektedir. Sürekli olarak hedefler peşinde, kişinin, egonun, zihnin hedefleri peşinde koşmayı bırakmanı beklemektedir. Çünkü bu uyanma isteği, bu aydınlanma isteği senin isteğin midir? Yoksa içindeki Tanrı senden parlamayı mı istemektedir? Senin yapacağın nedir? İzin vermektir. O aşka teslim olmaktır. O aşk okyanusuna dalmak ve orada tüm kişiliği eritip oradan gerçek sen olarak çıkmaktır. Kişinin ötesindeki sen olarak çıkmaktır. İşte uyanış budur. Bu hayatın bir film olduğu ve kişinin özünde olmadığının idrakinin bütün hücrelerinde hissedilmesidir. Ve o halde bilgili olmak da yoktur. Çünkü zihin hiçbir şey bilmediğini kabul eder. Fakat o halde sen bilginin kendisi olursun.
İşte o halde artık kelimelere de ihtiyaç duyulmaz. Söylemene de gerek kalmaz. Sadece hissedilir. Varlığın bilginin yayıcısı haline gelir. Varlığın ışığın yayıcısı haline gelir. Çünkü artık senden parlayan Tanrı'nın kendisidir. Artık kişi değildir. Ve burada bugün konuşan Atilla değildir. Atilla'nın kelimeleri değildir. Atilla sadece bu aşka tanık olan ve bu aşkı belki de kelimelere döndürendir. Fakat tüm sözlerin, tüm duyguların, tüm hislerin kaynağı zaten Tanrı'nın kendisidir. Uyanış sürecinde lütuf anları olabilir. Nedir bu lütuf anları? Bazen hakikatten bir pencere açılır ve sana hakikat gösterilir. Yine elbet senin pencerenin genişliği kadar, yani senin izin verdiğin ölçüde sana gösterilecektir. Bazen de doğaüstü deneyimler yaşanabilir. Bedeninde garip enerji dalgalanmaları hissedilebilir. Peki bunlar artık uyanıldığının habercisi midir? Hayır, bunlar sana verilmiş bir lütuftur. Bunlar sana bir ön gösterim gibidir. Bir hatırlatmadır. Bu bilinç alanında bir hatırlama halidir. İşte asıl çalışma, yani senin yapacağın tek çalışma bundan sonra başlayacaktır. Bundan sonra her şeyi gözlemde kalıp zihninin kontrolünü ele geçirmek ve bu zihni sessizliğe taşımaktır sır. Ve bu uyanışın sende köklenmesi ve içindeki Yaradan'a izin verecek olan, bu kişiliği eritecek olan sensindir. Uyanışı şu ana çekecek olan sensindir. Tanrısallık doğa üstünde aramak yine kişinin oyunudur. Doğa üstü dediğin nedir? İnsan uyanışı beden olmadığını, bu hayatın illüzyon olduğunu bilmektir. Fakat bedende yaşadığı şeylerden uyandığı illüzyonuna kapılabilir. Bunların hepsi oyun alanının içinde var olur. Ve elbet bu süreçte bunların olması da doğaldır. Fakat uyanış doğaüstü deneyimler yaşamak değil, doğal olanın da tanrısal olduğunun idrakine varmaktır. Tanrı sadece doğaüstü şeylerde yoktur. Ve uyanış doğaüstü şeylerde aramak yine bir hedef kovalamaya döner. Oysa uyanış nehirin akışında da, kuşun uçuşunda da o birliği görmektir. O aşkı hissetmektir.
Ve bazen insan böyle deneyimlerden sonra yine kişinin penceresinden uyandığını düşünüp ben artık uyandım ve bu hayat benim için zor diyebilir. Uyanmayanların arasında zorlanıyorum diyebilir. Ve gerçek bir uyanış varsa ortada uyanan ve uyanmayan da kalmaz. Çünkü bilirsin ki her şeyin oynayanı Tanrı'dır ve uyanan da, yani bir yerde uyanmaya karar veren de Tanrı'dır. Ve bir yerde uyanmamayı sürdüren de Tanrı'dır. Çünkü o da bu filmin alanının içinde o haliyle güzeldir. Ve sen gerçekten uyandığında fark edersin ki bir sen, bir de başkası yok. Her şey O'dur ve her şey Tanrı'dır. Ve gördüğün her şeyde de O'nun aşkını görüyor olursun. Her şeyde tatlı ve güzel bir filmi izliyor olursun. Ve o halde her şey bensem kendimi yalnız hissediyorum gibi bir düşünce de belirmez. Çünkü yalnızlık da kişiye, yine insanın penceresinden bakışa aittir. Tanrı birdir fakat yalnız değildir. O coşku ve neşenin kendisidir ve birliğin kendisidir. Onun bir olması yalnız olduğu anlamına gelmez. O insansı şeylerle ya da insan gibi düşünerek, zihnin kısıtlı penceresinden bakılarak anlaşılamaz olandır. Ve zihinle anlaşılamaz olanı zihinle anlaşılmaya çalışmak bir oyalanmadır. Senin kendini keşfetmenin ve kendi gerçeğine, kendi sonsuzluğuna uyanmanın önünde duran bir perdedir. O halde zihinle anlamaya çalışmayı bırakıp, uyandım mı uyanmadım mı bunu bir hedef haline getirmeyi bırakıp, sadece Tanrı'yı her şeyde görmek ve her şeyde o aşkı görmek, Tanrı'ya sevgi hissetmektir tek sır. Tanrı'ya sevgi hissetmek nedendir? Tanrı'nın senin onu sevmesine ihtiyacı mı vardır? Hayır. O seni öyle yücelikle seviyordur ki, o kadar tarifsiz seviyordur ki, senin onu sevmen, onun sana olan sevgisine kapıyı açacaktır. Yani o aşkı hissetmene vesile olacaktır. Bu sebepten Tanrı'yı sevmek, Tanrı'yı her şeyde görmek, kendini o aşka teslim etmek tek sırdır. Tek çözüm budur. Aksi takdirde ya uyanış doğaüstü olaylar zannedilecek, ya şu an bulunduğu durumdan kurtulmak istediğin için varmak istediğin bir nokta olacak Ya da uyandım deyip yeni bir rüyanın içine dalmak olacaktır. Her şey Tanrı'dır ve her şey o aşktan var olmuştur. Tek odağını bu sevgiye verirsen ve onun senden ayrı olmadığının idrakiyle bu sevgiyi kendi içinde var eder, tüm odağını buna verirsen uyanış zaten kısa süre içinde gerçekleşecektir. Hepinizi çok seviyorum. Her şey kalbinizin isteklerine göre şekillensin. Sevgiler.